Her çimenlere uzandığımda, ellerimi başımın altına koyup da gözlerimi gökyüzüne takıp aklıma düşer ya geçmişim, mutluluklarım. Vücudumu dolduran o hisler var ya, yüzümde tebessüm olur da belirir ya. İşte böylesi duygularla hayatımı şöyle bir gözümün önünden geçirsem diyorum. Öyle zengin olmamakla beraber okul yıllarım dışında ve çocukluğumu saymazsam tabii, hayatımın en önemli ve tamamını kaplayan, çocukluğumdan itibaren hayallerimi süsleyen, sonrasında ise bir büyük aşkla sevdiğim, askerliğimden itibaren hiç ayrılmadığım, onsuz yapamadığım her şeyim. Sabahın ilk ışıklarıyla başlayan, o doğanın senfonisi olan çığlıklarıyla martılar, beni benden alıp sevdalara sürükleyen, içimi arsızca doldurduğum o iyot kokusu ve her seferinde, her demir alışımda sanki beni sonsuz mutluluklara gidiyorum hissiyle bedenimin her bir hücresini titreten o büyük heyecan yok mu? Gök kubbeyle birleşip beni kendine alıp sonsuzluğunda kaybolduğum, eskilerin deyişiyle derya, şimdilerdeki ismi deniz, benim için ise her zamanki adı aşk. Ne çok sevdim seni. Belki de Ezineli oluşum. Belki de denizle büyümüş olmam. Bu sevda, bu kopamayışım. Belki de ondan. Nasıl sevdalanmaz ki insan? Havasında, toprağında, denizinde burham burham tarih kokan böylesi bir yerde, Ezine'de nasıl sevdalanmaz ki? Hele de benim gibi bir insan. Dedim ya, anlatmakla bitmez benim denize, maviye olan sevdam. Beyaz elbiselerime, her gün eve girene kadar başımdan düşürmediğim şapkama, çağrılırken ismimle birlikte kaptan denmesine. İşte böyle bir aşk bu benim denize olan sevdam, Ezine'ye olan sevdam.